Evde enfes kıvamlı, tam ölçülü bir un helvası tarifi hazırlamak isteyenler için tarif geliyor. Haydi başlayalım. Şerbeti için küçük bir tencereye 2,5 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı suyu ekleyip şeker eriyene kadar karıştırın. Şerbet kaynadıktan sonra ocaktan alın. Geniş bir tencerede 250 gram tereyağını eritin. Erirken yağın yanmaması için üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirin. Eriyen yağın üzerine 2 su bardağından bir parmak fazla un ilave edin ve orta ateşte rengi sütlü kahverengi olana kadar yavaş yavaş kavurun. Rengini alan unun üzerine hazırladığınız sıcak şerbeti azar azar dökün. Topaklanmaması için bu noktada hızlı olun. Un helvası koyulaşıp kendini toplamaya başladığında ocaktan alın ve çorba kaşığı yardımıyla şekil verin. Üzerlerine ceviz serpiştirip servis edin. Afiyet olsun.